Ve mücadele başlıyor hava atışıyla. İlk hücum Galatasaray'dan gelecek. Şimdi pasını verdi. Orada hızlı hücumdan basketi buluyorlar. Tony Taylor'la çok hızlı bir başlangıç yaptı. Şimdi pasını verdi. İçeriği zorladı. Onur Alp Bitim akabinde tamamlıyor Raymar Morgan. Hızlı geldi şimdi Pınar Karşıyaka. Mbaye pot altını zorladı. Basketi buldu yine. Macon. Göksen'in üç sayılık atış orada. Biraz boşluğu görünce üçlüyü de gönderdi. Geçmeyi başardılar orta sahayı. Orada pot altına güzel bir pas. İyi düşündü. DJ Kennedy'yi buldu. Göksen'in çembere gitti. Süre dolarken dengesiz bir atış Jonathan Williams. Orada savaşçılığını konuşturdu. Sonrasında da bitirdi. Yunus Emre son sırma. Son top onun ellerinde. Şimdi pasını verdi. Sekenri'nin atışı süre dolarken isabetli. Bu kez R.J. Hunter bomboş ve ikinci fırsatı yakalayınca bunu değerlendirdi. DJ Kennedy savunma reboundunu aldı. Taylor köşede şimdi bomboş. 3 sayılık atış Taylor'dan isabetli. Hemen Morgan R.J. Hunter'la eşleşince orada çembere yöneldi ve hakem de düdüğünü çaldı. Herkes yükseldi o topa.
Çok acayip işler oluyor.
Tony Taylor'da kaldı.
10 oyuncu da orada.
Çıkarttı dışarı. Sekenri boş. 3 sayılık atış. Son saniye basketi geldi yine Sekenri'den. Jonathan Williams devrildi içeri. Macon, Yiğit Arslan, Motum 3 sayılık atış. Motum'dan isabetli. Sekenri.
Arkası zon.
Burada güzel bir pas ve basketi buldu çok rahat bir şekilde DJ Kennedy. Yunus Emre son sırma. Perdeden faydalandı, çembere gitti. Pasını verdi, smaçla bitiriyor pozisyonu Mbaye.
Oo. Geri koşuyu etkiledi tabii. Pınar Karşıyaka'nın istediği oyun tamamen sahada şu anda.
Macon atışı başarılı. Fakat yani bu bile bir ağrı kesici niteliği taşımıyor şu anda.
Aynen.
Mbaye, Sekenri, Tony Taylor kendine pozisyon yarattı. Orta mesafeli atışı. Mbaye köşede Tony Taylor'ı buldu. 3 sayılık atış isabetli. O kötü kullanılan hücumu da cezalandırıyorlar. R.J. Hunter cevap verecek mi? Cevap geldi R.J. Hunter'dan. Morgan var karşısında Macon'ın. R.J. Hunter'ı alır almaz el üstünden üçlüğü gönderdi aynı noktada. Tony Taylor. Ya zor pozisyonda aldı bu arada. O kontrolünde hakikaten.
Galibiyeti cebine koyuyor Pınar Karşıyaka İstanbul'da.
Motum 3 sayılık atış el üstünden isabetli. Şimdi 3 sayılık atış köşeden isabeti buluyor. Yalım Olcay oyuna girdi.
Ve bench'in muazzam teklisi şu anda bench'in.
Üçlüyü gönderdi.
Pınar Karşıyaka bench'i Yalım'ın üçlüğünden acayip keyif aldı.
Ve mücadele sona eriyor sevgili basketbol severler, 86-74.